Afitap, cemali sözüyle, hissi celaliyle, gitgide anneme benziyorum afitap. Cümle aleminden, gönül işlerinden, mevzu açma hüzünden.
Salda Kayak Merkezi'ne geldik.
Cemali sözüyle,
Maalesef çok fazla bir kar yok.
gitgide anneme.
Hatta bir kaza da olmuş. Ambulansla gelmiş. Gördüğünüz gibi karşıda çok az bir kar var. Şimdi oraya doğru tırmanacağız.
Sen hala düşün yaz köşesi. Ay içimiz kış köşesi. Cennet kırk köşe. Biz enayi arkadaşım. Uyku bize bir ona düşüyor. Kim kaybetmiş sen bulacak.
Şimdi içeride bir kafe var. Buradan kızak kiralamak için ücretini ödüyorsunuz. Fişinizle beraber karşıdan kızağınızı alıyorsunuz. Birazdan ne kadar olduğunu da söyleyeceğim size. Biraz daha kar olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Orada bir teleferik var. Çalışıyor ama hiç çıkan görmedim. Bu şekilde. Salda Kayak Merkezi çok rağbet görmüyor diyebilirsiniz. Ama bugün hafta içi olduğu için Cuma günü, özellikle hafta sonu daha bir kalabalık oluyordur diye düşünüyorum. Bazı güvenlik tedbirleri alınmış ama şimdi kara doğru gidiyoruz. Hadi kayalım bakalım. Evet, gidiyoruz.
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 Evet.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Allah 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 Allah. Allah Allah. Evet, bitti. Evet, bitti, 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 bitti. Evet, kayıyoruz. Tekrar tekrar. Yeni yeniden.
Ateş!
Ateş!
Bitti.
Ay ay.